Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismihi Subhanahu Hafız Ali'nin kendi üstadı hakkında benim haddimden pek çok ziyade isnat ettiği meziyet ve masumiyeti onun masum lisanıyla hakkında medih olarak değil, bir nevi dua olarak tasavvur ediyoruz. Hem Hafız Ali'nin Sav gibi yerler, kariyeler ve Isparta bir medrese-i Nuriye hükmüne geçmesi ve Risale-i Nur'un sadık şakirtleri harikulade olarak günden güne yükselmeleri ve tenevvür etmeleri bizleri belki Anadolu'yu, belki alem-i İslam'ı mesrur-u müferrah eden bir hakikatli haber telakki ediyoruz. Ahirdeki muhbir-i sadıkın haber verdiği gibi manevi fütuhat yapmak ve zulümatı dağıtmak zaman ve zemini hemen hemen gelmektedir diyen fıkrasına bütün ruhu canımızla rahmet-i ilahiyeden dua ile niyaz ediyoruz, temenni ediyoruz. Fakat biz Risale-i Nur şakirtleri ise vazifemiz hizmettir. Vazife-i ilahiye karışmamak ve hizmetimizi onun vazifesine bina etmekle bir nevi tecrübe yapmamakla beraber kemiyete değil keyfiyete bakmak, hem çoktan beri sükût-ı ahlaka ve hayat-ı dünyeviyeyi her cihetle hayat-ı uhreviyeyi tercih ettirmeye sevk eden dehşetli esbab altında Risale-i Nur'un şimdiye kadar fütuhatı ve zındıkanın ve dalaletin savletler ve dalaletin dalaletin savletlerini kırması ve yüz binler biçarelerin imanlarını kurtarması ve biri yüze ve bazen bine mukabil yüzer ve binler hakiki mümin talebeleri yetiştirmesi, Muhbir-i Sadık'ın ihbarını aynen tasdik etmiş, vukuatla ispat etmiş ve ediyor. Ve inşallah hiçbir kuvvet Anadolu'nun sinesinden onu çıkaramaz. Ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinin asıl sahipleri, yani Mehdi ve şakirtleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişlettirir ve o tohumlar sümbüllenir. Bizler de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvelce hayat-ı dünyeviyeyi hayat-ı uhreviye tercih etmeye dair yazılan iki parçaya tetimmedir. Bu acip asrın hayat-ı dünyeviyeyi ağırlaştırması ve yaşamaz şera ve yaşama şeraitini ağırlaştırıp çoğaltması ve hacat-ı gayr-ı zaruriyeyi görenekle tiryaki ve müptela etmekle hacat-ı zaruriye derecesine getirmesiyle hayatı ve yaşamayı herkesin her vakitte en büyük maksat ve gayesi yapmıştır. Onunla hayat-ı diniye ve ebediye ve uhreviye karşı ya set çeker veya ikinci, üçüncü derecede bırakır. Bu hatanın cezası olarak öyle dehşetli bir tokat, öyle dehşetli tokat yedi ki dünyayı başına cehennem eyledi. İşte bu dehşetli musibete ehli diyanet dahi büyük bir vartaya düşüyorlar ve kısmen anlamıyorlar. Ez cümle gördüm ki ehli diyanet, ehli takva bir kısım zatlar bizimle gayet ciddi alakadarlık peyda ettiler. O bir iki zatta gördüm ki diyaneti işler, ister ve yapmasını sever. Ta ki hayat-ı dünyeviyesinde muvaffak olabilsin, işi rast gelsin. Hatta tarikatı keşif ve keramet için ister. Demek ahiret arzusunu ve dini vezaifin uhrevi meyvelerini dünya hayatına bir dirsek bir basamak gibi yapıyor.
Bilmiyor ki saadet-i uhreviye gibi saadet-i dünyeviyeye dahi medar olan hakaik-i diniyenin fevaid-i dünyeviyesi yalnız tercih edici ve teşvik edici derecesinde olabilir. Eğer illet derecesine çıksa ve o ameli hayrın yapılmasındaki maksat o fayda olsa o ameli iptal eder, la kal ihlası kırılır, sevabı kaçar. Bu hasta ve gaddar ve bedbaht asrın bela ve vebasından ve zulüm ve zulümatından en mücerreb bir kurtarıcı, Risale-i Nur'un mizanları ve muvazeneleriyle neşrettiği nur olduğuna kırk bin şahit vardır. Demek Risale-i Nur'un dairesine yakın bulunanlar içine girmezse tehlike ihtimali kavidir. Evet, yestehibunel hayâte dünya alel ahire işaretiyle bu asır hayat-ı dünyeviyeyi hayat-ı uhreviyeye ehli İslam'a da bilerek tercih ettirdi. Hem, hem bin üç yüz otuz dört tarihinde başlayıp öyle bir rejim ehli iman içine sokuldu. Evet, alel ahire cifir ve ebced hesabıyla bin üç yüz otuz üç veya dört ederek aynı vakitte eski harbi umumide İslamiyet düşmanları galebe çalmakla muahede, muahede şartını dünyayı dine tercih rejiminin mebdeine tevafuk ediyor. iki üç sene sonra bilfiil neticeleri görüldü. Said Nursi radıyallahu anh. Üstad Bediüzzaman'ın ikinci Dünya Harbi esnasında yazdığı mühim bir mektup. Bismihi Sübhanehu. Şiddeti şefkat ve rikkatten ve bu kışın şiddetli soğuğuyla beraber manevi ve şiddetli bir soğuk ve musibeti beşeriyeden biçarelere gelen felaketler, sefaletler, açlıklar şiddetle rikkatime dokundu. Birden ihtar edildi ki böyle musibetlerde kafir de olsa hakkında bir nevi merhamet ve mükafat vardır ki o musibet ona nispeten çok ucuz düşer. Böyle musibet-i semaviye masumlar hakkında bir nevi şehadet hükmüne geçiyor. üç dört aydır ki dünyanın vaziyetinden ve harbinden hiç haberim yokken Avrupa ve Rusya'daki çoluk çocuğa acıyarak tahattür ettim. O manevi ihtarın beyan ettiği taksimat bu elim şefkate bir merhem oldu şöyle ki, o musibet-i semaviyeden zalim kısmının cinayetinin neticesi olarak gelen felaketten vefat eden ve perişan olanlar eğer on beş yaşına kadar olanlar ise ne dinde olursa olsun şehit hükmündedir. Müslümanlar gibi büyük mükafat-ı maneviyeleri o musibeti hiçe indirir. Müslümanlar gibi büyük mükafat-ı maneviyeleri o musibeti hiçe indirir. on beşten yukarı olanlar eğer masum ve mazlum ise mükafatı büyüktür, belki onu cehennemden kurtarır. Çünkü ahir zamanda madem fetret derecesinde din ve dini Muhammedi aleyhissalatü vesselama bir lakaytlık perdesi gelmiş ve madem ahir zamanda Hazreti İsa'nın İsa'nın aleyhisselam dini hakikisi hükmedecek, İslamiyetle omuz omuza gelecek, elbette şimdi fetret gibi karanlıkta kalan Hazreti İsa'ya aleyhisselam mensup Hristiyanların mazlumlarının çektikleri felaket, onlar hakkında bir nevi şehadettir denilebilir. Hususan ihtiyarlar ve musibetzedeler, fakir ve zayıflar, müstebit büyük zalimlerin cebir ve şiddetleri altında Musibet çekiyorlar. Elbette o musibet onlar hakkında medeniyetin sefahatinden ve küfranından ve felsefenin dalaletinden ve küfründen gelen günahlara kefaret olmakla beraber yüz derece onlara kârdır diye hakikaten hakikatten haber aldım. Cenab-ı Erhamur Rahim'ine hadsiz şükrettim ve o elim elemden ve şefkatten teselli buldum. Eğer o felaketi gören zalimler ise ve beşerin perişaniyetini ihzar eden gaddarlar ve kendi menfaati için insan alemine ateş veren hodgam alçak insi şeytanlar ise tam müstehak ve tam adalet-i Rabbaniyedir. Eğer o felaketi çekenler, mazlumların imdadına koşanlar ve israat-ı beşeriye için ve esasat-ı diniyeyi ve mukaddesat-ı semaviyeyi ve hukuk-u insaniyeyi muhafaza için mücadele edenler ise elbette o fedakarlığın manevi ve uhrevi neticesi o kadar büyüktür. O musibeti onlar hakkında medar-ı şeref yapar, sevdirir. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Sübhanehu aziz sıddık mübarek kardeşlerim. Üç gün evvel aynen nurlu hediyeniz Kastamonu'ya geleceği anda rüyada görüyordum ki, terfi makam ve rütbe için bizlere ferman-ı şahane manevi bir canipten geliyor. Kemali, kemali hürmetle ellerinde tutup bize getiriyorlar. Biz baktık ki o ferman Ali Kur'an-ı Azimüşşan olarak çıktı. O halde bu mana kalbe geldi. Demek Kur'an yüzünden Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi ve biz şakirtleri bir terfi ve terakki fermanını alem-i gayipten alacağız. Şimdi tabiri ise o fermanı temsil eden masumların kalemiyle manevi tefsiri Kur'an'ı aldığımızdır. Bu rüyanın şimdiki tabiri çıkmadan bir iki saat evvel Feyzi ile Emin'in gösterdikleri tabir dahi haktır ve ehemmiyetlidir. Hem bu medar-ı sürur ve ferah olan hediye-i nuraniyeyi bir hissi kablel vuku ile benim ruhum tam hissetmiş, akla haber ver, vermemiş idi ki o gelmeden hem bu medar-ı sürur ve ferah olan hediye-i nuraniyeyi bir hissi kablel vuku ile benim ruhum tam hissetmiş, akla haber verememiş idi ki o gelmeden iki gün evvel Feyzi ve Emin'in fıkrasında beyan edilen rüyayı gördüğüm gecenin gününde sabahtan akşama kadar ve ikinci günü de kısmen hiç görmediğim bir tarza bir sevinç ve bir sevinç bir sürur hissedip mütemadiyen bir bahane ile ferahımı izhar edip otuz kırk defa tebessüm ile güldüm. Ben ve hem Feyzi çok taaccüp ve hayret ettik. otuz günde bir defa gülmeyenin bir günde otuz defa gülmesi bizleri hayrette bıraktı. Şimdi anlaşıldı ki o sürur ve o sevinç mezkür manevi fermanı temsil eden masumlar ve ümmilerin kalemlerinin yazıları nesli atinin sahaifi hayatlarına, alemi İslam'ın sahife-i mukadderatına ve ehli imanın istikbalinin defterlerine neşri envar edecek olan ve o masumların halis ve safi amelleri ve hizmetleriyle sayfe-i amalimize hasenatları yazılıp kaydedilmesinin ve Risale-i Nur şakirtlerinin mukadderatının mesudane idamesinin haberini veren o daha gelmeye o daha gelmeyen hediyeden geliyordu.
Risale-i Nur şakirtlerinin mukadderatının mesudane idamesinin haberini veren, o daha gelmeden hediye, hediyeden, o daha gelmeyen hediyeden geliyordu. Benim o azim yekun, o azim yekünden, yekünden hisseme düşen binden bir cüz-ü ruhen hissedilmiş, benim mesrurane heyecana getirmişti. Evet, böyle yüzer masumların makbul amelleri ve reddedilmez duaları, sair kardeşlerimin defterlerine geçmesi misüllü, benim gibi bir günahkarın sayfa-i amaline dahi girmesi, binler sürur ve sevinç verir. Böyle karanlık bir zamanda, bu ağır şerait altında, böyle masumane ve kahramanane çalışmak bizim için, kahramanane, kahramanane çalışmak için biz hem masumları ve o ümmileri ve muallimlerini tebrik, hem peder ve validelerini tebrik, hem köylerini tebrik, hem memleketlerini, hem milletlerini, hem Anadolu'yu tebrik ederiz. Mübarek masumların ve ümmilerin her birine birer hususi teşekkürname ve tebrikname yazmak elimden gelseydi yazacaktım. Öyleyse bu arzumu bilfiil yazılmış gibi kabul etsinler. Ben onların isimlerini bir daire suretinde yazacağım. Dua vaktinde bakacağım. Hem onları Risale-i Nur'un has şakirtleri dairesine dahil edip bütün manevi kazançlarıma hissedar edeceğim. Benim tarafımdan onların peder ve validelerine veya akrabalarına ve üstadlarına selamlarımızı tebliğ ediniz. Cenab-ı Hak onları ve evlatlarını dünyada ve ahirette mesut eylesin. Amin, amin, amin. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Sübhanehu. Aziz kardeşlerim, hakaik-i imaniye her şeyden evvel bu zamanda en birinci maksat olmak ve sair şeyler ikinci, üçüncü, dördüncü derecede kalmak ve Risale-i Nur'la onlara hizmet etmek en birinci vazife, medar, merak ve maksudu bizzat olmak lazım iken, şimdiki hali alem hayat-ı dünyeviyeyi, hususan hayat-ı içtimaiyeyi ve bilhassa hayat-ı siyasiyeyi ve bilhassa medeniyetin sefahat ve sefahet ve dalaletine ceza olarak gelen gazab-ı ilahinin bir cilvesi olan harbi umuminin tarafgirane damarları ve asapları tehic edip batını kalbe kadar, hatta hakaik-i imaniyenin elmasları derecesine o zararlı fani arzuları yerleştirecek derecede bu meş'um asır öyle şırınga etmiş ve ediyor ve öyle aşılamış ve aşılıyor ki Risale-i Nur dairesi haricinde bulunan bir kısım sathi, belki de bir kısım zayıf veliler o siyasi ve içtimai hayatın rabıtaları sebebiyle hakaik-i imaniyenin hükmünü ikinci, üçüncü derecede bırakıp o cereyanların hükmüne tabi olarak hem fikir olan münafıkları sever, kendine muhalif olan ehli hakikati belki ehli velayeti tenkit ve adavet eder. Hatta hissiyat-ı diniyeyi o cereyanlara tabi yaparlar. İşte bu asrın bu acip tehlikesine karşı Risale-i Nur'un hizmet ve meşgalesi şimdiki siyaseti ve cereyanlarını o derece nazarımdan ıskat etmiş ki bu harbi umumiyi dört aydır merak etmedim, sormadım. Hem Risale-i Nur'un has talebeleri baki elmaslar hükmünde olan hakaik-i imaniyenin vazifesi içindeyken zalimlerin satranç oyunlarına bakmakla vazife-i kutsiyelerine fütur vermemek ve fikirlerine bulaştır, fikirlerini bulaştırmamak gerektir.
Cenab-ı Hak bize nur ve nurani vazife vermiş, onlara da zulüm, zulümlü ve zulümatlı oyunları vermiş. Onlar bizden istigna edip yardım etmedikleri ve elimizdeki kutsi nurlara müşteri olmadıkları halde onların karanlıklı oyunlarına vazifemiz zararına bakmayıp tenezzül etmek hatadır. Bize ve merakımıza dairemiz içindeki ezvak maneviye ve envar-ı imaniye kafi ve vafidir. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu. Bugünlerde Risale-i Nur'a suikast edenlerin ve o ve sizlere sıkıntı verenlerin hakkında bana verdiği bir hiddet neticesinde bedduaya teşebbüs ettim. Birden Isparta'ya kıyamadım. Beddua yerine Ya Rab, Isparta Risale-i Nur'un bir medreset-i zehrasıdır. Oradaki fena memurları dahi ıslah eyle, hüsnü akıbet ver diye dua eyledim ve ediyorum. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahum. Aziz Sıddık fedakar kardeşlerim, Nurlar bilakis Isparta tevakkufuna karşı buralarda inkişafat ile tezahür etti. Elhamdülillahi haza min fedli Rabbi. En ziyade bize nezaretle, bizimle ve siyasetle alakadar mühim bir zat geldi. Ona dedim ki, bu on sekiz senedir sizlere müracaat etmedim ve hiçbir ve hiç gazete okumadım. Bu sekiz aydır bir defa cihanda ne oluyor diye sormadım. Üç senedir burada işitilen radyoyu dinlemedim, ta ki kutsi hizmetimize manevi zarar gelmesin. Bunun sebebi şudur ki iman hizmeti, iman hakaiki bu kainatta her şeyin fevkindedir. Hiçbir şeye tabi ve alet olamaz. Fakat bu zamanda ehli gaflet ve dalalet ve dinini dünyaya satan ve baki elmasları şişeye tebdil eden gafil insanlar nazarında o hizmet-i imaniyeyi hariçteki kuvvetli cereyanlara tabi ve alet telakki etmek ve yüksek kıymetlerini umumunun nazarında tenzil etmek endişesiyle Kur'an Hakim'in hizmeti bize kat'i bir surette siyaseti yasak etmiş. Sizler ey ehli siyaset ve hükümet evham edip bizlerle uğraşmayınız. Bilakis teshilat göstermeniz lazım. Çünkü hizmetimiz emniyet ve hürmet ve merhameti tesis ile hem asayişi hem inzibatı hem asayişi hem inzibatı hem hayat-ı içtimai anarşilikten kurtarmaya çalışıp sizin hakiki vazifenizin temel taşlarını tespit ediyor, takviye ve teyit ediyor. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu. Aziz Sıddık kardeşlerim, şimdi bundan on dakika evvel cesurca fakat kalemsiz iki adam Risale-i Nur dairesine biri, biri birisini getirdi. Onlara dedim ki bu dairenin verdiği büyük neticelere mukabil sarsılmaz bir sadakat ve kırılmaz bir metanet ister. Isparta kahramanlarının gösterdiği harikalar ve cihanpesendane hidematı, hidemat-ı nuraniyenin esası harika sadakatleri ve fevkalade metanetleridir. Bu metanetin birinci sebebi kuvvet-i imaniye ve ihlas hasletidir. İkinci sebebi cesaret-i fıtriyedir. Onlara siz cesaretle ve efelikle tanınmışsınız ve dünyaya ait ehemmiyetsiz şeyler için fedakarlık gösterseniz elbette Risale-i Nur'un kutsi hizmetinde cihana değer uhrevi neticelerine mukabil merdana ve fedakarana cesaret gösterip sadakatinizi muhafaza edersiniz dedim. Onlar da tam kabul ettiler. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu.
Alem-i insaniyette ve İslamiyet'te üç muazzam mesele olan iman ve şeriat ve hayattır. İçlerinde en muazzamı iman hakikatleri olduğundan bu hakaiki imaniye-i Kur'aniye başka cereyanlara, başka kuvvetlere tabi ve alet edilmemek ve elmas gibi o Kur'an'ın hakikatlerini dini dünyaya satan veya alet eden adamların nazarında cam parçalarına indirmemek ve en kutsi ve en büyük vazife olan iman ve en kutsi ve en büyük vazife olan imanı kurtarmak hizmetini tam yerine getirmek için Risale-i Nur'un has, has ve sadık talebeleri gayet şiddet ve nefretle siyasetten kaçıyorlar. Hatta sizin bu kardeşiniz, siz de bilirsiniz, bu on sekiz senedir o kadar muhtaç olduğum halde siyasete, hayat-ı içtimaiye temas etmemek için hükümete karşı tek bir müracaatım olmadığı gibi bu sekiz dokuz aydır küre-i arzın bu herc mercini bir tek defa ne sual, ne sual ve ne de merak ettim. Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi Subhanahu. Ey kardeşlerim! Sizler biliyorsunuz ki bizim mesleğimizde benlik, enaniyet, şan ve şeref perdesi altında makam sahibi olmaktan öldürücü zehir gibi ondan kaçıyoruz. Onu ihsas eden haletten şiddetle içtinab ediyoruz. Elbette burada altı yedi sene gözünüzle ve yirmi seneden beri tahkikatınızla anlamışsınız ki ben şahsıma karşı hürmet ve makam vermek istemiyorum. Sizleri o noktada şiddetle, şiddetle tekdir etmişim. Bana haddimden fazla mevki vermeyiniz diye size darılıyorum. Yalnız Kur'an-ı Hakim'in bu zamanda bir mucize-i maneviyesi olan Risale-i Nur hesabına ve ben de onun bir şakirdi olmak haysiyetiyle ona karşı tasdikkarane teslimi ve irtibatı şakirane kabul ediyorum. İşte bu derece enaniyetten ve benlikten ve şan ve şeref namı altındaki riyakarlıktan kaçmayı düstur hareket ittihaz eden adamlara karşı ehli hükümetin, ehli idare ve zabıtanın evhama düşmeleri ne kadar manasız ve lüzumsuz olduğunu divaneler de anlar. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.